Merhaba, ben Harika BirCan. Bu videomda sizlere Tibet'in gençlik sırlarından, Tibet'in beş gençlik ayininden yani beş egzersizinden söz edeceğim. Neredeyse insanlık tarihi kadar eski olan bu gençlik, sağlık ve zindelik sırrını sizlere dilim döndüğünce anlatacağım ve bunları uygulayacağım. Binlerce yıl önce bir grup Tibetli rahip ebedi gençliğin sırrını keşfetti ve bunu kuşaktan kuşağa aktardılar. Bu öyle bir sırdı ki biz Batılılar için yüz yaşına kadar yaşayabilmek bir ütopya iken onlar yüz yaşını çoktan aşıp bunun son derece doğal bir durum olduğunu bütün dünyaya gösterdiler. Yani engellerin bedenimizin yaşam süresinde değil zihinlerimizde olduğunu kanıtladılar. Bu sırrı gizlemek gibi bir niyetleri yoktu elbette. Ancak yaşadıkları coğrafya öylesine çetin koşullar içeriyordu ki neredeyse Batı Avrupa büyüklüğünde olan, yerden dört bin dokuz yüz metre yüksekliklere varan Tibet platosu, dünyanın en uzun sıra dağları olan Himalayalar ve Kunlun dağlarıyla çevrilidir. Ve Tibetliler bu zorlu coğrafi konumdan dolayı bin dokuz yüz ellideki Çin işgaline kadar dünyanın geri kalanından neredeyse tamamen izole olarak yaşadılar. Karlar ülkesi, dünyanın çatısı gibi tanımlarla anılan bu coğrafyada çok yakın geçmişe kadar bir insan toplumunun yaşadığından bile habersizdik. Peki neydi sırları? Herkes uzun ömürlü olmak ister ama kimse yaşlanmak istemez. İşte sırları buydu. İşte onlar bunun gizemini çözmüşlerdi. Yani herkes uzun ömürlü olmak ister ama kimse yaşlanmak istemez. Bizi hayatta tutan yaşam enerjisine gençlik pınarı demelerinin sebebi bu yaşam suyunu keşfetmeleriydi. Bedenin kendini doğal olarak iyileştirme ve gençleştirme yeteneğini onlar etkin hale getirdiler. Bedeni mükemmelleştirerek nasıl uzun ömürlü ve genç olunacağını ve nasıl genç kalınacağını keşfettiler. Gençleşmenin anahtarının rahatlama sanatı olduğunu biliyorlardı. Yani korku, sıkıntı ve endişeye boyun eğmeyen bir aklın hafifliği olduğunu.
Gençlik sadece egzersizlerle sağlanamaz. Eğer kalbinizde yaşlıysanız ve yaşlı gibi hissedip öyle davranıyorsanız fiziksel yaşınız da süratle ilerleyecektir. Bu durumda ne kadar egzersiz ve diyet yaptığınızın, bol sebze ve meyve tükettiğinizin hiçbir önemi yoktur. Gençliğe ulaşabilmek, hem fiziksel hem de ruhsal olarak genç kalabilmek için onu önce kalpten istemelisiniz. Gençleşmek istiyorsanız zihninizden yaşlanma kavramını tamamen silmeli ve yerine gençlik hissini ve gençlik hayallerinizi koymalısınız. Ve tabii bir de çocukluğunuzu cebinizde taşımalısınız. Çünkü zihinle beden aynı dilden konuşurlar. Zihninizde kendinizi nasıl hissediyor ya da nasıl görüyorsanız bedeniniz de onu yansıtır. Bunun başka bir izahı yoktur. yetmiş yaşında sağlık sorunlarından, hayatından, hayatındaki insanlardan, koşullardan sürekli sızlanan birisini alalım, aynı ruh hali, serzenişleri ve kafa yapısıyla son derece sağlıklı, güzel ya da yakışıklı ve zinde yirmi beş yaş bedenine koyalım. Peki orada değişen ne olacaktır? Orada değişen tek şey görünüş olacaktır. Kişi zihinsel olarak sızlanmalarını, kemikleşmiş alışkanlıklarını da bu bedene taşıyacağından aslında yine genç olmayacaktır. Sadece ve sadece genç görünecektir. Ah keşke genç olsam diyen herkes aslında bunu ne kadar istemektedir? Tibet'in beş ayini denen bu gençlik sırrını başarmanın anahtarı nedir? Tabii ki zihinsel kararlılıktır. beş adet basit hareket sisteminden oluşan bu sırra Tibetli keşişler ayin derler. Peki neden ayin? Bu herhangi bir inanış ya da herhangi bir din değildir. Bir dua ya da bir ibadet şekli de değildir. Bu sadece sağlıklı ve genç olmanın ve genç kalmanın felsefesidir. Hepsi bu. Hareketlerin yapılışı sırasında kişinin derin, düzenli ve bağlantılı nefes alıp vermesi ve her hareketin bu farkındalık, bu ambiyans ve dinginlik içinde yapılmasından dolayı ayin şeklinde tanımlanmıştır.
Çünkü bunlara tam bir egzersiz tanımı yapamayız. Batı'nın egzersiz anlayışı biliyorsunuz ki bölgeseldir. İnsanlar spor salonlarına ya da bir egzersiz programına başladıklarında çoğunlukla bölgesel zayıflamayı, bölgesel sıkılaşmayı ve toparlanmayı hedeflerler. Ve hedefledikleri kilolara ya da istedikleri sıkılaşmaya ulaşınca bu programı ne yazık ki bırakırlar. Hayatında bu sürekliliği sağlayabilen çok fazla kişi yoktur. Herhalde bir spor salonuna en düzenli devam eden kişi o salonun sahibidir. Eğer sizin de amacınız buysa, üzgünüm, beş ayin size hizmet etmeyecektir. Çünkü bu beş hareketin amacı kalçalarımızı küçültmek, basenlerimizi toparlamak ve göbek çevremizdeki araba tekerleğini yok etmek değildir. Amaç hepsidir. Yani tüm sistemleri iyileştirmek ve düzgün çalışmalarını sağlamaktır. Bedeninizin tüm fonksiyonları normal işleyişine geri döndüğünde zaten vücudunuz size ait olmayan fazlalıkları bırakacak ya da çok çok zayıfsanız sizi ihtiyacınız olan kiloya çıkaracaktır. Hak verirsiniz ki Tibetliler etraflarını saran yüksek dağların tam ortasında iletişim teknolojisinden yoksun olarak yaşadılar. Ve onların hastalandıklarında yardım isteyebilecekleri ne cep telefonları ne de telsizleri vardı. Ne çağıracakları ambulansları ya da helikopter servisleri. Yani onların sağlıklı olmaktan ve sağlıklarını korumaktan başka şansları yoktu. İşte Tibet'in beş hareketi buna hizmet eder. Yani hastalanmadan yaşamaya. Gelelim bu mucizevi beş harekete. Her bir hareket tek başına fayda sağlasa da en iyi sonucu elde etmek için birbirlerini tamamlayıcı nitelikte düzenlenmiş olan beşini birden yapmak gereklidir. Peki sadece beş hareketle bedenimizde ve zihnimizde gerçekleşen nedir? Ayinler bedenimizdeki mekanik algılayıcılar dediğimiz en hassas duyuma sahip sinirleri düzenleyerek bedensel ve zihinsel olarak bütüncül bir iyileşmeye hizmet eder. Bu da bağışıklık sistemimizi, solunumumuzu, kardiyovasküler etkinliği ve boşaltımı düzenler. Bu nedenle nezle ve soğuk algınlığına yakalanma ihtimalinizi bile azaltır. Kireçlenmeden tutun da sinüs sorunlarına kadar birçok hastalık üzerinde yararlı etkiler yaratır. Ancak yanlış anlaşılmasın. Bunlar bir tedavi yöntemi değildir.
Bunlar sadece bir yaşam disiplinidir. Yaparsanız faydasını mutlaka görürsünüz. Peki bu kadar fayda nasıl oluyor? Bedenimizde girdap olarak adlandırılan yedi enerji merkezimiz vardır. Hindular bu enerji kapılarına çakra adını vermişlerdir. Çakralar dönen girdaplara benzerler. Tıpkı suyun bir delikten akarken oluşturduğu şekiller ya da uydu fotoğraflarında gördüğümüz kasırga girdapları gibi. Evrenin bir parçası olan insanın da bunlardan bağımsız olabileceğini düşünmek imkansızdır. Çünkü her şey döner. Dünyamız döner, hortumlar döner, aydınlık karanlık, mevsimlerin yıllık oluşumları, ayın büyüyüp küçülmesi, her şey ama her şey muhteşem bir döngüsellikle ilerler, tıpkı içimizdeki çakralar gibi. Bir dairede, bir döngüde baş nokta son nokta yoktur. Sürekli bir akış vardır. Ve hatta fiziksel varlığımızın temelini oluşturan ve tüm genetik kodlarımızı her birimizi eşsiz kılan D N A moleküllerimiz bile birbirine sarılmış iki spiral formdan oluşmuştur. Yani kısaca girdaplar yaşamımızın özüdür. Bir nehirdeki suyun akması gibi vücudumuzdaki enerji de sürekli akış halindedir. Su akışı sırasında belli noktalarda birikerek küçük göletler oluşturur. İşte bu küçük göletlere benzer bedenimizdeki çakralarımız. Enerji bu yedi merkezde toplanarak vücut fonksiyonlarımızın sağlıklı çalışmasına hizmet eder. Çakralar bedenimizin endokrin sistemindeki yedi iç salgı bezi yoluyla çalışır. Kuyruk sokumumuzdan başımızın tepesine kadar uzanan bu salgı bezleri bedendeki yaşamsal hormonları düzenler. Peki nedir bunlar? Kök çakramız, yani kuyruk sokumumuza denk gelen çakramız ve üreme bezlerimiz. Alt karın, sakral çakra, böbrek üstü bezleri, üst karın, solar plexsus çakrası, pankreas, kalp çakrası, timüs bezi, boğaz çakrası, tiroid bezi, üçüncü göz çakrası, hipofiz bezi ve tepe çakrası, epifiz bezidir. Yaşam enerjisi çakralar boyunca hareket eder ve endokrin sistemi yoluyla tüm bedene dağıtılır.
Ve çakralar bedendeki enerji dolaşımını düzenlerken endokrin bezleri de bedenin hormonlarını düzenler. Bu noktada anahtar şudur. Çakraların dönüş hızını arttırın ve yaşlanma sürecinizi yavaşlatın. Gençliği, sağlığı ve yaşam enerjisini yeniden kazanmanın en hızlı yolu bu enerji merkezlerinin tekrar normal bir hızda dönmesini sağlamaktır. Peki normal sağlıklı dönme hızı neye eşittir? Bu hız yirmi beş yaşındaki sağlıklı genç bir kadın ya da erkek için uygun olan hızdır. Yani o yaşların dinamik enerjisidir. Sıradan orta yaşlı bir kadın ya da erkekte çakralar birbirleriyle uyumlu hızda çalışmazlar. Yavaş dönen çakralar vücudun bazı bölümlerinde bozulmalara sebep olurken, hızlı olanlarsa aşırı yorgunluğa, endişeye ve sinirsel tutumlara sebep olabilirler. Beş ayin, yaşam enerjimizi dengeli ve sağlıklı bir şekilde tüm organlara iletir ve ortaya çıkan sonuçsa sağlıklı bir uzun ömür ve gençleşmedir. Tibet ayinlerinin bir egzersiz akımı ya da bir spor modası olmadığını söyleyeceğim. Herhangi bir egzersiz programınız varsa ya da düzenli bir yürüyüş planınız, bunlardan kesinlikle vazgeçmeyin. Sadece beş ayini bunlara ek olarak yaşamınıza mutlaka katın. Hareketlerin en hızlı etkisini cildinizde göreceksiniz. Botoks yapılmışçasına gerginleşen, elastikiyet kazanan ve kırışıklıkları açılan cildinizi gördüğünüzde buna inanamayacaksınız. Sadece yapın ve görün. Hepsi bu. Bunları yaşamınızın bir rutini haline dönüştürün. Hani her sabah çay ya da kahve içmek, gazetenizi okumak, maillerinize bakmak, duş almak, diş fırçalamak gibi. En fazla on beş dakikanızı alacak ancak size inanılmaz kazanımlar sağlayacaktır. Bu ayinleri bizzat kendi hastalarına tavsiye eden ve yıllardır kendisi de uygulayan bir fizyoterapist ve nörolog olan Doktor Charles Bowen, beş hareketten oluşan bu sistemin kan dolaşımını düzenlediğini, sinir sistemini uyardığını, bağışıklık sistemini, solunumu, kardiyovasküler etkinliği ve boşaltımı düzenleyip iyileştirdiğini keşfediyor.
Bunun dışında uygulayanların bazıları beyazlaşan saçlarının tekrar kahverengiye ya da siyaha dönüştüğünü, seyrelmiş sakal, bıyık ve saçlarının hem çoğalıp hem kalınlaştığını, dizlerinde eklem iltihabı olan kişilerin artık ilaçlara ihtiyaç duymaz hale geldiklerini, bel, sırt, boyun ağrılarından, böbrek ve mesane sorunlarından şikayet eden insanların bunları nasıl iyi ettiklerini, menopoza girmiş veya düzensiz, tembel regil sıkıntılarının nasıl aşıldığını artık biliyoruz. Şu iki ciltlik Tibet'in Gençlik Pınarı kitaplarını mutlaka edinin ve okuyun derim. Benim anlattıklarımı daha detaylı şekilde burada bulabilir ve uygulayanların yorumlarını fazlasıyla okuyabilirsiniz. Evet, Tibet'in yaşam sırları ve felsefesiyle ilgili şimdilik bu kadar bilgi yeter. İkinci videomda sizlere bu beş hareketi uygulayacağım ve her hareketin temel dayanak noktalarını anlatacağım. İkinci videomda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve şunu asla unutmayın. İnsan hayatı bıraktığında, vazgeçtiğinde ölür. Yaşlandığında ya da son nefesini verdiğinde değil. Her şeyin bittiği an sizin her şeyi bıraktığınız andır. O yüzden toparlanın ve başlamak için doğru zamanın sadece ama sadece şu an olduğunu hatırlayın. Yarın, öbür gün, gelecek pazartesi veya elinizdeki işi bitirdikten sonra değil. Sadece ve sadece şu an. Ve bunun için gecikmeden ama hemen kalbinize inanın, beyninizi yıkayın. Hoşça kalın.